Önceden Allah'a yakındım. Kendimi Allah'a yakın hissediyorum ama şimdi çok uzak hissediyorum kendimi. Önceden ibadetlerimi yapardım, keyifle yapardım, lezzetle yapardım. Şimdi bırakın keyifle yapmayı, ibadetlerimi yapamıyorum. Günahlardan uzak durdum, şimdi günahlardan uzak duramıyorum diyenler varsa eğer, imanını tazeleme konusunda çok büyük eksikleri var ki bu duruma düşmüş demektir. Çünkü iman meselesi, Allah imandan tut da diğer tüm iman rükünlerine iman meselesi. Yani külli bir şekilde iman meselesi bir kere inandım, bitti meselesi kesinlikle değil. Sürekli tazelenmesi gereken, sürekli yenilenmesi gereken bir mesele. Yıllar önce iman seviyemiz belki buradaydı ama günah girme potansiyelimiz de buradaydı. Belki yaş itibariyle, maddi durum itibariyle buradaki imanımız bu günaha girmemizi engelleyebiliyordu. O gücü vardı. Ama zamanla imanımız yenilenmediği için, taklidi olan imanımız tahkiki olan imana geçmek için mücadele edilmediği için sabit kalırken girdiğimiz günahlar, haramlar, yasaklar arttı. Yaşımızın ilerlemesiyle, belki para kazanmamızla, maddi yönden daha güçlü bir hale gelmemizle veya gittiğimiz üniversitede, lisede veya girdiğimiz iş ortamındaki haramlardan dolayı haramlara, günahlara girme oranımız arttı. İmanımız burada kaldı ama bizi haramlara götüren seviye buraya çıktı. İman seviyesi de oraya çıkmadığı için ne oldu? Eskisi gibi Allah'a yakın hissetmiyorsun, eskisi gibi ibadetlerini yapmıyorsun, eskisi gibi günahlara dur diyemiyorsun. Çünkü imanını tazelemedi. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki imanınızı la ilahe illallah diyerek yenileyiniz. Sadece bunu ağızla söylemek değil. Tabii ki konuşacağız. Okuyacağımız yerler olacak. Lisanı kalle değil de lisana halle bu hakikatleri söylemek çok önemli. Rabbimiz ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ey iman edenler, Allah'a iman edin. Çok garip değil mi? Demek ki iman etsek bile yine iman edeceğimiz, yenileyeceğimiz bir imandan bahsediyoruz. Cismimiz değiştiği gibi mana alemimiz de değişiyor. Bakın maddi olarak, cisim olarak değişiyoruz. 10 sene önceki sen şu an yoksun. 5 sene önceki cisminin özellikleri şu an yok. Daha fazla geliştin, daha fazla büyüdün belki de. Hatta 6-7 ay önceki vücudundaki atomlar bile şu an vücudunda yok. 6 ayda bir insanın bütün vücudundaki atomlar, hücreler ne yapıyor? Yenileniyor. Maddi bir gözle baktığında sen 7 ay önceki sen değilsin. Dolayısıyla maddi alemimiz değiştiği gibi manevi alemimiz, mana alemimiz de değişebiliyor. Düşüyoruz, kalkıyoruz. Bir iyi oluyoruz, bir kötü oluyoruz. Bir doğru kararlar alıyoruz, bir yanlış kararlar alıyoruz. Bir meleğin fısıldamasını dinliyoruz, bir şeytanın fısıldamasını dinliyoruz. Bir günah giriyoruz, tövbe ediyoruz, yine günah giriyoruz. Manevi alemimiz maddi alemimizden çok daha süratli bir şekilde değişiyor. Bir saatimiz bir saatimizi tutamayabiliyor. Ortamın değişiyor, maneviyatın da değişiyor. Tanıştığın kişilerle maneviyatın değişiyor. Evden çıkıyorsun, havadan kaynaklı manevi alemin değişebiliyor. Telefonu eline alıyorsun, karşına çıkan haberlerden mana alemin değişebiliyor. Duyduklarından mana alemin değişebiliyor. Gördüklerinden değişebiliyor. Belki her gün onlarca defa mana alemimiz değişiyor. Yaralanıyoruz, zarar görüyoruz, haramlara meylediyoruz. Dolayısıyla manevi alemimiz bu kadar süratle değişirken, yenilenirken biz imanımızı yenilemezsek, tazelemezsek çok ciddi sıkıntılar bizi bekliyor demektir ki zaten Tazelemeyenler, yenilemeyenler çok ciddi sıkıntılar yaşadığını dile getiriyor. Artık eskisi gibi değilim. Kendimi Allah'a uzak hissediyorum söylemleriyle. Çünkü her gün bir değişim var. Her gün bir değişim varken iman nokta yerinde kalmak insana zarar verir. Bediüzzaman diyor ki, bil ki her yeni gün sana hem herkese yeni bir alemin kapısıdır. Bak, her bir yeni gün bize yeni bir alemin kapısıymış. Herkesin her günde şu alemden bir mahsus alemi var. Her gün alemimiz değişebiliyor. Manevi atmosferimiz en ufak bir şeyde alt üst olabiliyor. Ortam çok kötü, zaman çok kötü. İşte okulda, toplu taşımada veya sosyal medyada çok rahat maneviyatına zarar verecek, imanını zedeleyecek, seni eksilere çekecek birçok hadiseyle karşılaşabiliyorsun. Bunlara karşı galip olman için de imanın taklidi imandan tahkiki imana geçirmek gerekiyor. Yenilemezsek, bu geçişi sağlamazsak kaybedebiliyoruz. O yüzden ne ile meşgul olduğumuz çok önemli. Bakıyorsun hem kendin hem etrafına %99 dünyevi şeylerle meşgul olmuşuz. Para, mal, mülk, şöhret. Hep dünyevi amaçlar, dünyevi gayeler var, sanki sürekli dünyada kalacakmışız gibi. İmam-ı Şafii Hazretleri diyor ki sen kendini hak ile meşgul etmezsen batıl seni meşgul eder. Dünyada kalan her şey fani. Senle beraber ahirette gelen her şey de hak, baki. Sürekli olarak hak ile meşgul olmazsak, tefsir okuyup muhabbetullah'a, marifetullah yani Allah'ı tanıma ilmine, Allah'ı sevmeye yönelik adımlar atmazsak, taklidi imanımız taklidide kalırsa, tahkikiye, hakiki imana geçmezse batıl bizi meşgul eder. Yani günah soktukça sokar. Günah girdikçe de ne olur biliyor musunuz? Kalbimiz, aklımız yaralanır. İmanımız zedelenir. Bediüzzaman Hazretleri bu meseleyi öyle muazzam tespit etmiş ki okuduğunda insan dehşete düşüyor. Bunu önlemini almazsak bakın olay nereye gidiyor. İşlediğimiz her bir günah, kafamıza giren her bir şüphe kalp ve ruhumuza yaralar açar. Bak, her bir günah, kafamıza giren her bir şüphe kalbimize ve ruhumuzda yaralar açar. Günahlardan gelen yaralar ve yaralardan hasıl olan vesveseler, şüpheler, neyüzübillah, mahalli iman olan yani iman yeri olan batının kalbe erişip, kalbimize ilişip imanı zedeler. Ve imanın tercümanı olan lisanın zevk-i ruhanisine ilişip zikirden nefretkarane uzaklaştırarak susturuyor. Allah'tan kendimi uzak hissediyorumun cevabı, günahtan gelen yaralar ve o yaralardan hasıl olan ve ortaya çıkan vesveseler iman yeri olan kalbe ilişip imanı zedeliyor ve zikirden nefretkarane ne yapıyor? Uzaklaştırıyor. Günah kalbe işleyip siyahlandıra siyahlandıra ta nur imanı çıkarıncaya kadar katılaşıyor. Her bir günah içinde küfre yani dinsizliğe gidecek bir yol var. O günah istiğfar ile çabuk ihmal edilmezse kurt değil belki küçük manevi bir yılan olarak kalbi ısırıyor. Peki bu olay bu kadar basit mi? Değil. Tövbe ettim geç, tövbe ettim geç. Tekrar günah giriyorsun, tekrar günah giriyorsun, tekrar günah giriyorsun. Sadece ağızda yapacağın bir şey değil bu. Samimane, lisanı hal ile yapacağın bir mesele. Bunu da sana yaptıracak şey ne biliyor musun? İman meselesi. Yani imanını tazelediğinde, yenilediğinde sana günahlara dur diyebilirsin mümkün oldukça. Günaha girdiğinde hemen tövbe edip dönebilirsin imanı ne kadar sağlam olursa. O yüzden imanı tazelemek meselesi hayatımızdaki tüm dünyevi meselelerden çok daha önemli ve kıymetli.
İmanınızı la ilahe illallah ile yenileyin ayetinin hikmetini soruyorsunuz. Onun hikmeti çok sözlerde zikredilmiştir. Bir sır hikmeti şudur ki insanın hem şahsi hem alemi her zaman teceddüt ettikleri için, bak insanın hem şahsi hem de alemi her zaman tazelendiği, yenilendiği için her zaman tecdidi imana muhtaçtır. Her zaman imanın da yenilenmesine, tazelenmesine muhtaçtır. Zira insanın her bir ferdinin manen çok efradı, fertleri var. Bir fertsin ama aslında senin çok fazla ferdin, efradın var. Ömrünün seneleri adedince, belki günleri adedince, belki saatleri adedince birer ferdi aher sayılır. Çünkü zaman altına girdiği için o ferdi vahid bir model hükmüne geçer. Her gün bir ferdi aher şeklini giyer. Hem insanda bu taaddüt ve teceddüt olduğu gibi, yenilenme, tazelenme olduğu gibi tavattun ettiği alem dahi seyyardır. O gider, başkası yerine gelir. Daima tenevvü ediyor. Her gün başka bir alem kapısını açıyor. İman ise hem o şahıstaki her ferdin nur hayatıdır. Hem girdiği alemin ziyasıdır. La ilahe illallah ise o nuru açan bir anahtardır. Hem insanda madem nefis, heva ve vehim ve şeytan hükmediyorlar. Çok vakit imanını rencide etmek için gafletinden istifade ederek çok hileleri ederler. Bak nefsimiz, hevamız, vehmimiz, şeytanımız insanı hükmediyor. Çok vakit imanı rencide ediyor ve gafletinden istifade ederek çok hileleri ederler. Şüphe ve vesveselerle iman nurunu kaparlar. Hem zahiri şeriata muhalif düşen ve hatta bazı imamlar nazarında küfür derecesinde tesir eden kelimat ve harekat eksik olmuyor. Onun için her vakit, her saat, her gün tecdidi imana bir ihtiyaç vardır. Etrafımızdaki her şey, vücudumuzda başta olmak üzere bütün alem yenileniyor, tazeleniyor. His ve heveslerimiz de tazeleniyor bakın. Yani şeytan seni bir harama sevk ediyor. Aldandın, gittin o haramı yaptın. O haramı bir daha istemezlik olmuyor. Ertesi gün yine sana onu istetiyor. Belki ertesi gün bile değil. Birkaç saat sonra aynı harama tekrar seni sevk etmek için gayret ediyor. Bak nefsimiz, hevamız, vehimlerimiz, şeytanın vesveseleri bile tazeleniyor, yenileniyor. Biz imanımızı tazelemezsek bu dünya bize manevi cehennem olacağı gibi gideceğimiz menzil de cennet menzilleri olamayabilir. Çünkü taklidi imanda kalırsa bir iman bu asırda üflemekte söner. Risale-i Nur talebesi Zübeyir Gündüzalp abi böyle söylüyor. Taklidi iman bu asırda üflemekte söner. Taklidi iman ne? Annem babam Müslüman diye Müslüman olmak, Müslüman ülkede doğdum diye Müslüman olmak. Bu iman bu asırda geçerli olmuyor. Allah muhafaza üflemek gibi basit bir hamleyle seni yere düşürebiliyor. Ne olacak? Tahkiki iman olacak. Allah iman. Saatlerce Allah imanın delillerini anlatmak gerekiyor. Anlatmalısın. Anlatmayı bilmeliyiz bir Müslüman olarak. Ahiretin imanı saatlerce akli mantiki yüzlerce delil sunabiliriz. Sunmamız gerekiyor. Ve hakeza bütün iman hakikatlerini aklen mantıken birçok alanla delillendirerek anlatmak gerekiyor. İşte tahkiki imanın bir boyutu da bu. Peki bu nasıl mümkün? Kur'an tefsiri olan Risale-i Nur eserlerini okuduğunuzda Üstad Hazretleri imana ait meseleleri ele almış, yüzlerce binlerce delillerle akla, mantığa, kalbe öyle bir ikna yoluyla anlatıyor ki inanmamak, teslim olmamak, o delillerle imanı artmaması Pek de mümkün değil. Sözler eserinin son kısmında bu konuyla ilgili çok güzel bir yere değiniliyor. Bu asırda din ve İslamiyet düşmanları evvela imanın esaslarını zayıflatmak ve yıkmak planını programlarının birinci maddesine koymuşlardır. Hususan bu 25 sene içinde yaklaşık 100 sene önce yazılan bir bölümü okuyoruz. O döneme ait 25 sene içinde tarihte görülmemiş bir halde münafıkane ve çeşit çeşit maskeler altında imanın erkanına yapılan suikastler pek dehşetli olmuştur. Çok yıkıcı şekiller tatbik edilmiştir. Şu anda hala imana saldırı oldukça sosyal medyada fazla. Halbuki imanın rükünlerinden birisinde hasıl olacak bir şüphe veya inkar, dinin teferruatına yapılan lakaytlıktan pek çok defa daha felaketli ve zararlıdır. Bunun içindir ki şimdi en mühim iş taklidi imanı tahkiki imanı çevirerek imanı kuvvetlendirmektir. İmanı takviye etmektir. İmanı kurtarmaktır. Her şeyden ziyade imanın esasatıyla meşgul olmak katı bir zaruret ve mübrem bir ihtiyaç, hatta mecburiyet haline gelmiştir. Bu Türkiye'de böyle olduğu gibi umum İslam dünyasında da böyledir. Evet, temelleri yıpratılmış bir binanın odalarını tamir ve tezine çalışmak o binanın yıkılmaması için ne derece bir fayda temin edebilir? Köklerinin çürütülmesine çabalanan bir ağacın kurumaması için dal ve yapraklarını ilaçlayarak tedbir almaya çalışmak o ağacın hayatına bir fayda verebilir mi? Hiç etki bile etmez. İnsan saray gibi bir binadır. Temelleri erkan imanidir. İnsan bir şeceredir. Kökü esasat imanidir. İnsanın rükünlerinden en mühimi imanı billahtır. Allah imandır. Sonra nübüvvet ve haşirdir. Peygamber iman ve ahirete imandır. Bunun için bir insanın en başta elde etmeye çalıştığı ilim iman ilmidir. İlimlerin esası, ilimlerin şahı ve padişahı iman ilmidir. İman yalnız icmali bir tasdikten ibaret değildir. İman çok mertebeleri vardır. Taklidi bir iman, hususen bu zamandaki dalalet ve sapkınlık fırtınaları karşısında çabuk söner. Tahkiki iman ise sarsılmaz, sönmez bir kuvvettir. Tahkiki imanı elde eden bir kimsenin iman ve İslamiyeti dehşetli dinsizlik kasırgalarına da maruz kalsa o kasırgaları bu iman kuvveti karşısında tesirsiz kalmaya mahkumdur. Tahkiki imanı kazanan bir kimseyi en dinsiz filozoflar dahi bir vesveseye veya şüpheye düşürtemezler. İşte bu hakikatlere binaen biz de tahkiki imanı ders vererek imanı kuvvetlendirip insanı ebedi saadet ve selamete götürecek Kur'an ve iman hakikatlerini cami bir eseri sebat, sabırla ve devam ve dikkatle okumayı katiyetle lazım ve elzem gördük. Aksi takdirde bu zamanda dünyevi ve uhrevi dehşetli musibetler içine düşmek şüphe götürmez bir hakikat halindedir. Bunun için yegane kurtuluş çaremiz Kur'an-ı Hakîm'in iman ayetlerini ve bu asra bakan ayet-i kerimelerini tefsir eden yüksek bir Kur'an tefsirine sarılmaktır. Şimdi böyle bir eser bu asırda var mıdır? Tamam, taklidi imandayız. Tahkik imana geçirmemiz lazım. Sağlamlaştırmamız lazım. En dinsiz filozoflara bile gelse beni yıkmasın imanı konuda. Tamam, katılıyorum. Peki bu eser nerede? Var mı böyle bir eser? Şimdi böyle bir eser bu asırda var mıdır diye bir sualin içinizde hasıl olduğu nurani bir heyecanı ifade eden simalarınızdan anlaşılmaktadır. Evet, bu çeşit ihtiyacımızı tam karşılayacak olan bir eseri bulmak için çok dikkat ve itina ile aradık. Nihayet hem Türk gençliğine hem umum Müslümanlara ve beşeriyete, insanlığa Kur'an'i bir rehber ve bir mürşid-i ekmel olacak bir eserin Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur eserleri olduğu kanaatine vardık. Bizimle beraber bu hakikate Risale-i Nur'la imanını kurtaran yüz binlerce kimseler de şahittir. Evet, ben de şahidim.
10 yıl içinde hem benim hem de arkadaşlarımın görmüş olduğu, duymuş olduğu, şahit olduğu binlerce hatta on binlerce kişiler de bu olaya şahittir. Taklidi imanda olan bir kişi Risale-i Nur eserlerini düzenli bir şekilde okuduğunda taklidi olan her bir meselenin tahkiki imana geçmesindeki o yüzlerce delili duyduğunda aklen, kalben, ruhen doyduğunu iliklerine kadar bunu hissedecek. O yüzden şiddetle tavsiyemiz taklidi olan imanımızı tahkiki imana çevirmek ve imanımızı tazelemek için Kur'an'ın bir tefsiri olan Risale-i Nur eserlerini okumanızı tavsiye ediyoruz. Allah'a emanet olun.